Tarkan konseri vardı dün akşam ve Tarkan New York'u da salladı.
Evet.
Bir hemen görüntüleri izleyelim arkadaşlar.
Oo.
Birden beri buradalar. Ben şahsen saat 4'te geldim ama yani kaç saattir bekliyoruz. Ama sana değer Tarkan, sana değer.
Evet, Tarkan dün akşam New York'u böyle salladı.
Evet, yani Tarkan zaten bir gece önceden uykusu kaçmış.
Evet.
Yatakta da bir selfie çekmiş. Uyuyamıyorum gibilerinden. Ama
New York heyecanı sardı, konser heyecanı sardı.
o fotoğraf var mı? O fotoğrafı yayınladıktan sonra kimse uyuyamamıştır. Koldaki kası falan görünce.
Değil mi?
Oradaki bence detay aslında özne detay gibi gözükse de oradaki özne Tarkan'ın kolu. Yani ne kadar fit olduğunu.
Zaten o da bence onu göstermek için yapmış.
Aynen.
Görebilir miyiz arkadaşlar fotoğrafı?
Evet. Bu arada Didem Soydan bu ünlü model.
Hı hı.
O da Tarkan konserine gitmiş orada.
Evet.
Evet. Baksana kola bak. Burada amaç kol.
KJ, evet, KJ'yi al bir dakika.
KJ'yi alalım.
Evet. O kadar.
Oradaki kol gerçekten Temel Reis'in kolu gibi olmuş. Oradaki şey bu sistem. Yani kolu göstermek bence.
Heh, işte evet. Şu bu fotoğrafı arıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bir dakika dön geriye.
Evet.
Burada mümkünse kalalım. Programı bu şekilde bitirelim.
Aynen. <laughs> Aynen. Şimdi Tarkan'ın New York'tan konserden demin izlediğimiz konser görüntülerinden bir gün önce New York'ta otelinde paylaştığı fotoğraf bu.
<laughs>
Al bir dakika KJ'yi. New York'ta paylaştığı fotoğraf dediğin gibi böyle pazosunu göstermek için, kaslarını göstermek için bu fotoğrafı koydu.
Seksi bir poz değil mi?
KJ'yi alın arkadaşlar bir dakika. Evet.
Evet.
Bu pozu tabii ki pek çok yorum geldi bu pozun üzerine.
Ne geldi mesela?
Yani beğenen de oldu, beğenmeyen de oldu. Vay niye yarı çıplak, vay nedir diye.
Ay.
Ama Tarkan ne yaptı? Tarkan sonra bir süre sonra fotoğrafı kaldırdı. Demek ki eleştirilerden etkilendi. Bu fotoğrafı sonra sosyal medya hesabından Tarkan kaldırdı.
Yani işte hassas bir çocuk Tarkan yani.
Etkileniyor.
Evet, etkileniyor.
Yani gerçekten etkileniyor.
Etkilenmesi gerekiyormuş. Bu fotoğraf çok güzel bir fotoğraf bence. Nesi var bu şimdi bu fotoğrafın?
Çünkü mesela geçen yaz ben hani sanat müziği konseriyle ilgili bir iki eleştiri yazısı yazmıştım Tarkan'la ilgili. Sonra bizim Altın Kelebek'e gece provalarda tabii beraber çalışırken ya bak durup durup onu söylüyor. Ya sen bana böyle yazdın ya. <laughs> Bak sen bana böyle yazdın. Çünkü gerçekten duygusal şeyden çok iyi kalpli ve etkilenebilen biri.
İnsan işte o yüzden
Dolayısıyla bu fotoğrafla ilgili gelen yorumlar da hemen şey yaptı. Etkilemiş olmalı Tarkan'ı. Bu fotoğrafı bir süre sonra kaldırdı çünkü.
adam boynun kolunu göstermiş. Kolu var sadece.
Evet.
Ve boyundan yukarısı var. Ama adamın bakışında seksilik olduğu için o kol bile çıplak gibi geliyor insana.
Aynen. Hı hı.
Yani yoksa ne var bunda?
Tabii canım hiçbir şey yok bunda.
Allah yani hiçbir şey yok.
Ya fotoğraf hani yarı çıplak dediği bir şey dedi ya ne var yani bu fotoğrafta hiçbir şey yok. Ama dediğin gibi belki hani bakışı, muzip bakışı ondan dolayı
İnsanlar mesela sanatçılar şöyle tabii çoğu hassas insanlar ve hassas insanlar olduğumuz için de her şeyden etkilenebiliyoruz ve üzülebiliyoruz. Çünkü bizi herkes sevsin istiyoruz ve hep yanımızda olsun istiyoruz ve güzel şeyler aslında duymak <laughs> istiyoruz genelde böyle yani. Öyle kötü bir şey eleştiriye de açık olabiliriz ama hakaret şeklinde olduğu zaman üzülüyoruz yani.
evet.
O da üzülmüştür.
2 saatte 40 bin beğeni aldı bu yatak pozu New York'taki otel odasında paylaştı.
Azalmış vallahi.
<laughs> 2 saatte 40 bin ondan sonra kaldırdı zaten.
<laughs> Yeter onlara, boş ver Tarkancığım, fazla.
Hani belki de <laughs> ama tabii ki bizim arşivlerimize bu fotoğraf girmiş oldu. Herkesin arşivine girmiş oldu. Belki de eşi falan da itiraz etti mi bilmiyorum tabii ki.
Yok yani eşi falan öyle kafada insanlar o değiller.
Ha?
Eşi, sadece o kadar bazen ağır şeyler ve yani acımasızca yazıyorlar ki ne oradaki insanı aslında engellemek istiyorsun Kimse istemiyorsun hayatından çıkartmak ama öyle kötü şeyler yazıyor ki belli ki onu kıskançlığından ve kötülüğünden yazıyor.
Gereksiz yorumlar. Evet. Hı. Evet.
Yani eleştirinin çünkü tabii yani eleştirinin bir dozu vardır.
Canını yakmak için böyle.
Hani eleştirmezse dersin ki yani şuram olmamış, şu şekilde olma böyle hani başkadır bu.
Hı hı.
Ama yani bunu anlatırken öyle bir şey yapıyorlar ki bazen öyle kötü eleştiri, öyle çirkin bir şekilde yapıyor ki belli ki seni kıskanıyor. Ve belli, bakıyorum mesela hesaplardan bir de ya, sırf bazıları da mesela işte Şahan'ın şeyini okuyorum mesela.
Ha.
Belli ki birileri de yazdırtıyor da var. Yani sadece bunu fanlar da yapmıyor yani.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Böyle düşmanlıklar, rakipler, onlar bunların da gizli hesaplar var.
Tabii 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 kesin vardır ya.
Onlar da oluyor. Ama Tarkan her zaman Tarkan. İster kolu gözüksün, ister parmağının ucu gözüksün arkadaşlar.
Tarkan her zaman Tarkan, aynen. Takma kafana Tarkan. Vallahi <laughs> gayet güzel fotoğraf.
Aynen öyle.
Konser nefis geçmiş. Giden arkadaşlarım var benim de. New York'ta sadece Türkler değil, Amerikalı seyircilerin de olduğu, tabii ki azınlıktalar. Amerikalı seyircilerin de olduğu ve yabancıların da Tarkan konserine, bu baksana kuyruğa, 4 saat önceden geldim diyor.
Evet.
Kuyrukta bekliyor insanlar girmek için New York konserine. New York'ta bir konser daha verecek. Sonra Los Angeles'a geçecek Tarkan.
Of.
Los Angeles'ta da konseri var. Oradan da görüntüleri önümüzdeki günlerde yayınlayacağız.
Los Angeles konserine gidebilir miyim ben?
<laughs> Los Angeles konserini göndereyim seni. Sen orada görüntü çek.
<laughs> Gerçekten çekmek isterim yani.
Evet, demin galaya eşsiz gidenler dedik ya, o eşlerden bir tanesi gala sırasında Halit Ergenç galadayken kendisi evdeydi ve çok
Evet.